Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda ciddi yükseliş potansiyeli barındıran bir altcoin analizi gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Analizini yapacağım altcoin RSR diye geçiyor arkadaşlar. İngilizcesi Reserve Rights diye geçiyor. RSR USDT arkadaşlar. Market cap değeri şu an için 403 milyon dolar seviyesinde. Market cap sıralaması 187. sırada. 24 saatlik hacme baktığımız zaman 83 milyon dolar seviyesinde arkadaşlar. Dolaşımdaki arzı 50 milyar 600 milyon adet. Total ve maksimum arzı 100 milyar adet ile sınırlı arkadaşlar. Şu an için dolaşımdaki arzın genel arzın %50.60'ı dolaşımda arkadaşlar. Tabii ki önümüzdeki süreçte kilit açılımları olabilir arkadaşlar. Bunu takip etmek gerekiyor. Ama fiyatına baktığımız zaman şu an için 0.007967 seviyelerinde arkadaşlar. Peki şöyle tekniğine bakalım arkadaşlar. Teknik anlamda baktığımız zaman fiyatın artık dip bölgelerde akümüle olduktan sonra yavaş yavaş harekete başladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman en düşük seviyeleri 0.0020 seviyelerini görmüş ve dip seviyesinden şu an için yaklaşık 4x yükselişte. Fakat tabii ki 4x yükselişte ama genel anlamda baktığımız zaman tarihi zirvesinden oldukça uzak. Tabii ki bu seviyeleri görebilir mi? Orası muamma arkadaşlar ama şöyle baktığımız zaman tarihi zirvesinden yaklaşık an itibariyle %94'lük bir geri çekilme yaşamış arkadaşlar an itibariyle. Tabii ki buradan yükselişin devam etmesini ben bekliyorum. Özellikle buradaki hacim ciddi manada göze çarpan bir hacim var. Ciddi bir mal toplama var arkadaşlar. Ben RSR'nin önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda ilk bir hareketini yaptı arkadaşlar. Burada belki belli bir müddet oyalanabilir ama önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda RSR'nin bu fiyatlarda kalacağını çok düşünmüyorum. Tabii ki şunu denilebilir, çöp coin şu bu denilebilir arkadaşlar ama şöyle değerlendirmek gerekiyor. RSR ile ilgili benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyelim. Tamamıyla dikkatimi çektiği için sizlerle paylaşıyorum. Yani kenarda atabileceğiniz bu tarz altcoin'lere işte 50 dolar, 100 dolar, 200 dolarlık bir miktar atılıp 10x, 50x'lik bir yükselişte ciddi hareketler yakalanabilir. Mesela bir OM'u düşünün arkadaşlar. Nereden geldi? 0.01 fiyatlarından neredeyse 1 dolar seviyelerini gördü. Yaklaşık 90x'e yakın bir yükseliş gerçekleştirdi dip bölgeden. Dolayısıyla bu tarz altcoin'leri gördüğünüz zaman özellikle size şu an için bir teknik bilgi göstereceğim. Burası çok çok önemli arkadaşlar. Mutlaka dikkatli bir şekilde izleyin.
Çünkü bu hareket olduğu zaman ciddi bir yükseliş dalgası başlıyor arkadaşlar. Şimdi bu grafik lineer bir grafik ve dip seviyede olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Ve şöyle grafiği logaritmik grafiği almak istiyorum arkadaşlar. Hem burada çizimi görelim hem de olabilecek fiyatları tahmin edelim. Baktığımız zaman gördüğünüz üzere tabii ki logaritmik olduğu zaman grafik biraz daha farklılaşır. Tepe noktası burası arkadaşlar. Bakın tepe noktasından aldığımız bir trend. Hatta trendi buradan da alabiliriz arkadaşlar. Şöyle de alabilirsiniz. Bakın şu bölgeden alabilirsiniz ama şuradan da bakın tepe noktaları aldınız. Şöyle baktığımız zaman bir kırılımın olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şu dip bölgeyi aldığımız zaman da bakın şu dip bölgede aldığımız zaman da burada aslında bir düşen kama formasyonu, alçalan kama formasyonu diyebilirsiniz arkadaşlar. Genelde bu tarz kırılımlar olduğu zaman kama formasyonlarında kırılımın olduğu noktaya doğru, yani başladığı noktaya doğru yükselişin gelmesi beklenir. Burası ciddi bir rakam arkadaşlar ama genel olarak baktığımız zaman bir trend kırılmış, üzerinde <coughs> haftalık kapanışlar gerçekleştirmiş ve hacimli kapanışlar gerçekleştirmiş. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Peki şu an için nereye takılmış ona bakalım. Baktığımız zaman arkadaşlar aslında şu an için MA 100, yani 100 haftalık hareketli ortalamaya, daha önceki analizlerde sürekli bahsediyorum sizlere. Bir hareketli ortalama geçildikten sonra bir sonraki hareketli ortalama hedef olarak takip edilir. Bunun süresini bilemeyiz. Bir hafta, 3 hafta, 1 ay, 2 ay veya 3 gün. Bunu tahmin etmek güç arkadaşlar. Ama buranın nihai hedefin bu olduğunu söyleyebiliriz. Şu an için bu 100 haftalık hareketli ortalamaya bu hafta test etti. Burası neresi arkadaşlar? 82-90 seviyesi. Ben özellikle alttaki hacmin de ciddi manada olduğu için işte bu hafta bu seviyenin altında kalması, önümüzdeki hafta belki bu seviyenin üzerine tekrar atabilir ama bu seviyeyi ne kadar çok test ederse artık kırılmaya mahkumdur. Dolayısıyla 100 haftalık hareketli ortalamanın geçildikten sonra yükselişin özellikle şu seviyelere kadar devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani şu bölgeye kadar bakın 0061, yani buradan neredeyse 10x'lik bir hareket. Yanlış söylemeyelim arkadaşlar. Tekrar hemen bakalım. Bakın şu anki fiyat burası yaklaşık %656'lık, yani %700'lük bir hareket şu anki fiyattan. Fena bir yükseliş değil. Ha, zirveye gider mi buradan? Gidebilir arkadaşlar. Yani zirveyi test edebilir. Etme ihtimali yüksek. Yani buradan zirveye giderse şu an için yaklaşık 15x'lik 13x'lik bir hareket demektir. 400 milyon dolar piyasa değeri var. Bu da yaklaşık 13x olduğuna göre 5 milyar dolarlık bir piyasa değeri olur. Bu da gayet normal olur arkadaşlar RSR için. Onun için takip edeceğiniz yani hem dip seviyede olması, hem hareketine başlamış olması ve hareketine ciddi bir hacimle başlaması Takibe değer diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de kendi analizinizi yaparak ona göre değerlendirebilirsiniz. Şu an için direnç olarak 82-90 seviyesi var 100 haftalık. Ve şu RSI tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Bakın RSI önemli. RSI neden önemli? Aslında bu coin uzunca bir süredir. Burası sarı çizgi arkadaşlar. RSI 60 demektir. Ben 60'a dikkate çok fazla alıyorum. RSI 60'ın altında uzunca bir süredir. Bu RSI de 21 arkadaşlar. Yani 14 uzunluğunu alıyorsunuz siz. Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın burada 14 uzunluğu, ben 21 uzunluğu alıyorum genelde. Ve uzunca bir süredir 60'ın altında hareketlerine devam etmiş. Aslında ayı piyasasındaymış arkadaşlar. Bütün altcoin, birçok altcoin'de olduğu gibi, hatta genelinde genel piyasa ayı piyasasındaydı. Artık bu eğer ki <coughs> pardon arkadaşlar, 60'ın üzerine atıyorsa artık ayı piyasasından çıkmıştır. Boğa piyasası başlamıştır ve yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte RSR'yi de takip edebilirsiniz. Ben beğendim grafiğini, çok çok güzel. Yükselişi, yani burada zirveye doğru bir yükseliş olur mu? 1 ay, 2 ay, 3 ay içerisinde olabilir. O da 13x'lik bir yükseliş demektir. Gerçekten yani kenara 100 dolar attın, 13x 1300 dolar para, ciddi para. <coughs> Hastalık bir türlü de geçmedi arkadaşlar. Öksürtüyor konuştukça. Hemen uzatmayalım. BTC grafiğine baktığımız zaman RSR'nin onda da bakın düşen trend kırılmış. Artık burada da yükselişin başlayacağını bize gösteriyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için mutlaka beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.